Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok kolay bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok az malzemeden oluşuyor. Böyle kısa sürede hazır olan lezzetli tatlılardan bir tanesi. Özellikle şerbetli tatlı seviyorsanız kesinlikle bu tarifi denemenizi öneririm. Hemen şimdi yapım aşamalarına geçiyoruz. Öncelikle böyle bir bardak süt ve yarım bardak şekeri karıştırıp ocağın üstüne alacağım. Şekerim eriyinceye kadar böyle sütün ısınması yeterli, yani kaynatmıyoruz. Sütümüz şekeri eritecek kadar ısınsın yeter. Bu arada biz de başka bir kapta 1,5 su bardağı irmik ve 1 çay kaşığı karbonatı güzelce bir karıştıralım. Üzerine de böyle 2 yemek kaşığı tereyağı eritmiştim, onu ekleyeceğim. Güzelce bir karıştıralım, böyle tereyağın her yere geçmesini sağlayalım. İyice karıştırdıktan sonra ocakta ısınan sütümüzü de üzerine döküyoruz. Sütü dediğim gibi çok böyle kaynatmıyorsunuz. Böyle hafif ısınması yeterli. Şeker eriyince hemen ocaktan alıyorsunuz. Üzerine döküyorsunuz. Bunu böyle üzerini streçle kapatıp 12 saat boyunca buzdolabında bekletiyorsunuz. Akşamdan hazırlamanızı öneririm. Akşamdan bunu hazırlayın, buzdolabına kaldırın. Buzdolabında sabaha kadar beklesin. Bir 12 saat geçsin. Ondan sonra yapım aşamalarına geçeceğiz. Önce şerbetini hazırlayacağım. Şerbeti için 1 su bardağı toz şeker ve 1,5 su bardağı suyu böyle tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine böyle birkaç damla limon sıkıp ocağın üstüne alacağım. Böyle kaynamaya başladığında ocağın altını kapatabilirsiniz. Çok fazla kaynatmıyorsunuz. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kapattım. Şimdi tatlımızı böyle tepsiye alma aşamasına geçeceğiz. Streçle kapatmıştım üzerine akşamdan, onu açıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Güzelce bir karıştıralım. Böyle sabaha kadar dinlenmiş, sütünü, şekerini iyice çekmiş bir tatlı. Şimdi borcamımı tereyağıyla iyice yağlamıştım. Hazırlamış olduğum karışımı borcamıma döküyorum. Küçük boy bir borcam kullanın. Zaten böyle ince bir tatlı olacak. Çok kalın bir tatlı olmayacak. Böyle biraz şambali tarzı ama şambali kadar kalın değil yani. Daha ince bir tatlı olacak. Onun için küçük bir borcamı güzelce yağlayıp iyice yayıyorum. Ve fırına vermeden önce hemen böyle dilimler halinde kesiyorsunuz. İster böyle bir bıçakla, isterseniz başka bir aparatla bastırıyorsunuz. Ben böyle spatula ile bastırıp böyle kare kare şekil vereceğim. Şekli istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha da küçültebilirsiniz.
Böyle kare kare dilimler halinde ayarladım. Üzerine de hazırlamış olduğum böyle soyulmuş çiğ fıstık ekliyorum. Fındık da ekleyebilirsiniz. Ceviz de olur, badem de olur, fıstık da olur. Yani evde ne varsa süsleme için kullanabilirsiniz. Ben de böyle fıstık vardı. Fıstık ile böyle süslüyorum üzerini. Fıstıkla süsleme işi bittikten sonra hazırlamış olduğum şerbetten şöyle bir fırça yardımıyla alıp tatlımın üzerine güzelce sürüyorum. Bunu böyle fırına verdiğimizde bu şerbeti sürdüğümüz için böyle nar gibi kızaracaktır. Yani görüntü olarak çok güzel bir renk verecektir. Onun için şerbetimizden böyle üzerine sürüyoruz fırça yardımıyla. Ve bunu önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında alt üst ayarda iyice böyle kızarıncaya kadar, nar gibi kızarıncaya kadar bekletiyorsunuz. Pişme süresi fırından fırına değişiyor. Böyle iyice kızardığında fırından alabilirsiniz. Tatlımız sıcak, şerbetimiz sıcak. Böyle ikisini buluşturuyoruz. Özellikle ikisini sıcak tuttuk ki böyle irmik hemen böyle şerbetini çeksin, hepsini çeksin diye. Bir tanesi böyle soğuk olursa şerbetini iyi çekmeyebilir. Onun için ikisini sıcak tutuyorum. Şerbetini iyice çektikten sonra hemen böyle bir dilim çıkartacağım. Hem rengi hem kıvamı gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Mutlaka denemeniz gereken bir tatlı tarifi. Şimdilik benden bu kadar. Deneyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.